Problemlerin ana nedeni benim.
Neden sizsiniz?
Ekonominin de, kültürelinde, her şeyin ana nedeni benim. İzah edeyim. Bunu mutlaka yayınlamanız lazım. Bu milleti sıkan, daraltan, bunaltan iki tane ana neden var. Birincisi hızlı bir şekilde yaygınlaştırılan faiz sistemi, ikincisi hızlı bir şekilde unutturulan zekat sistemidir. Sıkıntı burada. Herkes birilerini kötüler ama sıkıntı burada. Ben elhamdülillah Müslümanım ama bulaşıklı bir suyum ve yay gibiyim. Faize boyun bükmüşüm, zinaya boyun bükmüşüm, içkiye boyun bükmüşüm, kumara boyun bükmüşüm, arsızlığa, hırsızlığa, her şeye boyun bükmüşüm. Ve elhamdülillah Müslümanım. Müslümanlık bir tas düşün, tasın içinde süt düşün. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah dediğin zaman onu süt olarak düşün. İslam odur. Ondan sonra insanın üzerine yüklenen sorumluluklar, farz, vacip, helal, haram, efali mükellefin yüklendiği zaman onu bir mayalanmış bir yoğurt olarak düşün. Ondan sonra çevrenin vermiş olduğu sıkıntılar, faizin vermiş olduğu sıkıntılar, içkinin vermiş olduğu sıkıntılar, zinanın vermiş olduğu sıkıntılarla onu tamamen ekşimiş bir ayran olarak düşün. Ondan sonra elin tersiyle it bir kenara. Aman sen de kazan kazan da nereden kazanırsan kazan, yeter ki kazan mantığına, taktiğine geçildiği için onu kat, bunu kat, şunu kat, onu kat, bunu kat, bulaşıklı su. Ben bulaşıklı suyum ve Müslümanım. Bana benzer milyonlarca Müslüman var. Ne demek istediğimi anladın mı? Bereket kalktı. Sıkıntı burada. Bereketi şöyle izah edeyim. Bir ton kitap okumaya bedel. Köpek vardır, affedersin, dokuz dokuz doğurur. Hiç eti yenmediği halde, hiç kesime gitmediği halde köpek sürüsünü göremezsin. Niye? Haramdır. Haram dediği an orada bitecek. Koyun vardır, bir bir kuzular. Her gün eti yendiği halde, her gün kesime gittiği halde koyun sürüsünü göz, görürsün. Neden? Helaldir. Biz haramla helalı birbirine karıştırdığımız için sıkıntı burada.
Bereket kalktı dediniz. Ben bir bulaşık suyum dediniz. Bu neden oldu?
Bir günde olmadı. Hiçbir şey bir günde olmadı. Rıza gösterdiğimiz için. Faizi, zinaya, içkiye, kumara, arsızlığa, hırsızlığa rıza gösterdiğimiz için. Müslüman sert olmalı. Müslüman dik durmalı.
Kime karşı?
Nefsine karşı. Zaten nefsini düzelttiği zaman zaten toplum kendiliğinden düzelecek. Önemli olan o. Ve şu anda insanlık tamamen zehirlenmiş bir durumda. Teslim alınmış bir durumda. Onu izah edeyim. Hangi profesör çıkarsa çıksın, hangi milletvekili gelirse gelsin, ben onun karşısında dimdik durmaya hazırım. Bu millet şu anda teslim alındı. Teslim alınışının asıl sebebini söylüyorum. bir yaşından on beş yaşına kadar monosodyum glutamatla teslim alındı. Monosodyum glutamat nedir biliyor musun? Patates cipsinin içindeki monosodyum glutamat çocuğun beyninin fonksiyonlarını bitiriyor. Karaciğerinin fonksiyonlarını bitiriyor. Mideyi işgal ediyor. Şu anda çocuk teslim alındı. O çocuğa bundan sonra bal da yediremezsin, pekmez de yediremezsin, turşu da yediremezsin, helva da yediremezsin. Çocuk teslim alındı. on beş yaşından da elli beş yaşına kadar da insanlar teslim alındı. Nedir? Eroin, esrar, cinsel haplarla teslim alındı. O elli beş yaşından da mezara kadar tansiyon, şeker, kolesterol, kemoterapi, kortizon hapıyla teslim alındı. Şu anda insanlığı teslim aldılar. Bu insanlığın kurtuluşu özüne dönecek, süte dönecek. Tekrar süt olacak. Bulaşıklı sudan çıkıp süte dönecek.